Merhabalar, ben sunucu Acun. Bugün Elena ve Avalor takımı değil, Isabel takımı yarışacak.
Biz geldik.
Yarışmacılarımız... Neydi senin ismin evladım?
Gabe.
Gabe, Elena, Isabel. Sizin adınız neydi?
Benim mi?
Evet.
<laughs>
Büyük anne.
Abuela.
Tamam. Şimdi iki tane takımımız var. Bir tane Elena, bir tane Isabel. Şimdi takımını seçmesi için Elena'yı buraya davet ediyorum.
Woo!
Hoş geldin Elena.
Hoş bulduk.
Kimi seçiyorsunuz?
Gabe.
Gabe'i seçiyormuş. Peki buyurun Elena takımı. Size de Isabel Hanım, size de büyük anne kalıyor. Birlikte yarışacaksınız. Parkurumuzu anlatmak için parkura davet ediyorum.
Gel Gabe.
Siz şuraya oturun.
Biz mi?
Evet, herkes. Şimdi gördüğünüz gibi kumumuz var. Kumumdan ilerliyoruz. Bunu böyle ittiriyoruz. Buraya çıkıyoruz. Buraya atlıyoruz. İniyoruz. Tabii kayarak. Sonra şurada merdiveniniz var yetişemeyenler için. Ve şurada bir bayrak gibi bir çubuğumuz var. Onu alıyoruz ve bitiyor.
Tamam, ben hazırım.
Tabii süre tutacağız. Yani ilk bir dakika. Elena takımından yarışacak kişi bir adım öne çıksın. Isabel takımından yarışacak kişi bir adım ileri çıksın. Oo, iyi oldu başkanlar. Şimdi ilk Elena için süremiz başlamıştır.
Bunu niye çektim? Kazandım, yaşasın.
8 saniye ile mükemmel bir macera. Şimdi reklamlar. Mükemmel çözüm Komili yağına. Komili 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 komili. Komili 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 komili. Evde perdeleri yıkayamıyor musunuz? Alo. Alo, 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 alo. Alo çamaşır suyu bembeyaz yapar. Şu an hiçbirimizin üzerinde beyaz yok ama olsun.
Acaba sen çıldırdın mı?
Mükemmel tokalarımı pazardan alıyorum.
<laughs>
Bit pazarını size öneririm.
Ben de bu tokayı çiçek pazarı alırım.
Survivor sunar.
Galiba öldüm.
Buraya Isabel'i davet ediyorum. Şunları prodüksiyon kapatsanıza.
<laughs>
Teşekkürler. Isabel 1, 2, 3, başla.
Başardım.
5 saniye.
Kazandım.
1-0 Isabel takımı önde. Şimdi Elena takımından yarışacak kişi Gable mıydı neydi ya, o gelsin.
Gabe, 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 Gabe.
Isabel takımından büyük anne. Evet, siz burada beklersiniz. Hoş olur. Evet, Gabe için 3, 2, 1. Ya kulağımın dibinde niye bağırıyorsun ya? Baştan baştan. Ya karışmasanıza. Evet, Gabe için. Ya bir sus. Ya lütfen siz karışmaz mısınız? Ay. Gabe için. Ay bu sefer de çok oldu be, yeter. Neyse, Gabe için 3, 2, 1, başla. 3 saniye.
Kazandım.
Woo! Gabe, bravo Gabe, bravo. Anam, Isabel düştü.
<laughs>
Tamam iyiyim, hiçbir sıkıntı yok. Bu elimdeki defter benim bir icadım. Onu tutuyorsun ve kanatların çıkıyor. Gerçekten mükemmel bir icat. Bu kızın böyle aklı nasıl çalışıyor anlamıyorum.
İcadımda seni çok
Evet. Şimdi Gabe'i yerine alalım. Teşekkürler Gabe. Bravo. Çak bakalım. Hadi çakalım. Çık. Aferin. Çok güzel bir iş çıkardın Gabe. Şimdi büyük anne. Ay ben nasıl yapacağım? Beni buralara neden getirdiniz? 3, 2, 1, başla. Ya ben yaşlı bir kadınım. Nasıl gideyim? Ay! 5 saniye. Gayet iyi. A. Berabere. Elena 1. Isabel 2. Her iki takıma da sayı verdim. Yani bence adaletliydi. Geç bakalım. Prodüksiyon, reklamlar.
Çok tatlılar, çok tatlılar.
Gülü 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 gülü.
Bu icatları Vestel sayesinde daha iyi yapıyorum. Vestel. Uhu.
Ben kolyem sayesinde ışınlanıyorum.
Bit pazarı. Ben de bu kıyafetlerimi Aysel teyze diktiriyorum. Aysel teyze.
Ben yakışıklı bir prensim.
Doldu diyor. Kayıt doldu dedi.
Ben yakışıklı bir prensim.
Birleştiremiyor musun?
Her gün ben yakışıklı prensim. Her gün ben yakışıklı prensim.
Ama çok güzel bir